Başladım hadi. Teker teker floresanın önünden geç.
Allah! Ha! Ah yavrum ah! Ah!
Hey!
Hey! Hey! Hey! Hey!
Ç çayla kafayı bulan.
Ya Rabbi şükür yıkandım.
Üç salak. Üç. Üç salak şöyle.
Ama hadi ne çayı vardı viski.
Aha.
Yağmur yağıyor tepemden.
Ah ya yanıyor ne yağmuru?
Sen de geç, sen de.
Yeter bu ikinci gayrı Allah.
Gel fondip yapıyorum bak bak fondip.
Ay yavrum benim.
Hadi. Oh. Hadi. Yavrum yavrum. Hey. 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 Hey.
Salla kalçaları salla.
Gel.
Aşağıdan aşağıdan.
Hadi. Oh, oh, oh.
Oy olsun sıçtım seni. Kafamı vurdum hala.
Oh, oh. Hadi. O nereye gidiyor lan? <laughs> Coştu. Uçtu bayram.
Bayram sapıttı gidiyor.
Oh, oh. <laughs> Uçan kelebek bayram geldi. Hadi.
Fondip, fondip yapınca kafayı buldu ya.
Oh, oh. Ha. Ama.
Sen bale mi yapıyorsun abi?
Amına koyayım sinek sinek geldi yemedi.
Davul zurnayla bale yapan Türkenci.
Hayda. Aman. Yağmur altında da ne sarıyor be.
Çök çök.
Yanıyor amına koyayım, yanıyor.
Çök.
Nereye çöküyor bu? <laughs> Ay!
Evet, Kastamonu delikanlıları.
Ah, ay yavrum ben.
Kastamonu uşağı be.
Derbent'i de fethettik ya bırak. Samsun korksun bize. yüz altmış yedi yüz altmış yedi etti üç yüz lira maç. <laughs> üç yüz otuz dört etti la.
Derbent'te Kastamonu Alem Gecesi.
Evet.
Derbent. <laughs>
Derbent'te Kastamonuların gecesi. Hayda.
Hadi gel. Ha. Ha.
Recep Bey sizden alalım sahneye koyayım şöyle şeyi.
Buyurun. Olmaz.
Yok yok oynama oynama.
Vallahi olmaz. Recep Bey istiyoruz.
Olmaz.
Alkış. Buyurun buyurun.
Alkış alkış.
Alkış. Alkış alkış.
Hayda. Hayda.
Ya yavrum.
Alemcilerin kralı çıktı sahneye ya. Ah yavrum neyle sallayalım abi. Aşağıdan güzelim aşağıdan.
Bravo. Hadi.
Ay yavrum ah. Baba.
Leyla mısın be? Mesut Bey.
Mesut Bey sizi alalım. Sizi alalım buyurun.
Mesut Bey.
Ha! Nesini istiyorsun?
Kastamonuların gecesine buyurun abi. Derbent'te Kastamonular gecesi.
Ben çekeyim, siz oynayın.
Biz oynadık ya, sıra sende.
Şu elin sen, sen oynamadın, olmaz.
Buyurun buyurun.
Ben oynayayım, olmaz. Olmaz abi. Hatıra geç şuraya.
Bana nam namuk olacak.
Durun durun. Para yapıştırın. Anam para yok.
Derbent'te Kastamonular gecesi abi.
Bana namuk olacak.
Az az ama namı aç.
Mesut para ver ha.
Namı açılın.
Ha?
Para yapıştıracak.
Kime?
Göstermedik versen boşu.
Para var, demir para var.
Para varsa yapıştırırsın. <laughs> Polise bastık biz paraları gelirken. Yolda.
Değiştiriyor.
Değişti gayrı yeter. Kapat gayrı.